Arkadaşlar merhaba. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olur, yorum ve de beğenilerinizle desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdi bu örneğimizi e, tanıdık geliyordur biliyorsunuz. E, kanalımda e, Sonbahar Yaprakları adlı şal modelim. Sonrasında bir kez daha anlatımım istenildiği için bir kez daha anlattım örnek kurulumunu, aşamasını. Burada ne anlatacağım size? Bir arkadaşımdan gelen istek üzere ablacığım dedi, acaba aralarını dedi söksek nasıl olur dedi. Şimdi bir de onu uygulayacağız. Bu kadar bir parçayı ördüm geldim. Şimdi kesim aşamasına geçelim. Kesim aşamasını da keserken şöyle iki iki toplayarak kesiyorum. Ee, bakın üç tane kenarında ters örgüm vardı. Bunun bir tanesini örneğe yakın kısmındaki bu yüzde ters yüzde düz örgü olan ilmeğimi boş bırakacağım. Şimdi şöyle bakalım. O örneğimizde aralarda ikişer tane ters örgü koymuştum. Ön yüze ters düşecek şekilde. Bunda birer tane koydum. Çünkü araları sökeceğiz. Sökeceğimiz için aralardaki ip atmaları çok uzun olmasın diye bir tane koydum. Örneğin kurulum aşamasını sizlere tekrar geçeceğim. Ama şimdi sökmek istedim, sökeceğim. Ee, sökülünce de nasıl yapıldığını görmek için bu kısımdayken size bir videoyu çekmek istedim. Bakın o ilmeğimi boş bıraktım. İpimi diğer şişime takarak ilmeğimi kesmeye devam ediyorum. O birer tane e, düz giden ilmeklerimi keserken kullanmayacağım. Onları serbest bırakacağım. Bakın şurada bir tane daha kesiyorum. Ve o ilmeğimi kesmeden düz bırakıyorum. Boş bırakıyorum yani. Tekrar diğer ilmeklerimi kesmeye devam ediyorum. Keserek ilerliyorum. Düz aradaki düz örgüme kadar. Şöyle bir kez daha bakalım. Bakın şu arada ön yüzdeki ters örgülerim bu yüzde düz örgü gidiyor. Bu ilmeklerimizi e, kesme yaparken katmıyoruz. Bir tane ilmeğimizi orada serbest bırakıyoruz. Evet, geldik ilmeğimize. Bakın düz ilmeğim. Bunu bu şekilde aldım, serbest bıraktım ve devam ediyorum. Bu şekilde kesmeye sıra sonuna kadar devam ediyorum. Son ilmeğimi de şu şekilde geçirdim, kırdım ve kopardım. İpim angora bir ip olduğu için biraz sökmekte zorlanabiliriz. Normal pamuklu yün ya da yün olsa bunlar çok kolay rahatlıkla sökülebilirdi. Bunu şimdi şişimin yardımıyla şu şekilde sökeceğim.
İpim angora olduğu için ipte tutmalar meydana geliyor. Onun için bir tığ bir şiş yardımıyla bu şekilde tek tek bu aradaki düz örgülerimi söküyorum. Bu tabi pamuklu bir ip olsaydı, normal bir yün olsaydı şöyle açtığımız takdirde giderdi. Angora ip olduğu için ipimin tüyleri tutuyor. İlmeklerimizi söktüm, tamamladım. Bir de ılık ütü bastım. Görmeniz açısından şöyle bir getirdim. Angora ip olduğu için sökümü zor oldu. Ama koton ipliklerle, lase ipliklerle yapılırsa daha kolaylıkla söküleceğini düşünüyorum. Bundan sonra bunu artık yazlık bir e, bluzla e, veya şalda e, kullanmak üzere bir dahaki videomuzda görüşürüz inşallah. Bunu şimdi sizlere örnek olsun diye bu şekilde bir çekim yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, neşeyle kalın.